Merhaba arkadaşlar. Şimdi Photoshop'ta gömülü yazı efekti yapacağız. Bunun için File, New diyerek yeni bir sayfa oluşturacağız. Yeni sayfamız dokuz yüz altmış piksel genişliğinde, beş yüz kırk piksel yüksekliğinde, yüz piksel yoğunluğunda R G B renk renkte yapılacak arkadaşlar. Arka planımızı şimdilik transparent, yani hiçbir dolgu rengi olmayan bir sayfa oluşturacağız. OK diyoruz ve arka plan rengimizi buradayken belirleyeceğiz. Bunun için Edit, Edit, Fill diyerek rengimizi oluşturacağız. Color'ı geliyoruz. Buradan Color'a tıkladığımızda yeni bir sayfa gelecek. Ben buradaki renklerden bir tanesini seçeceğim. Şu şekilde bir renk seçtim. D dört, C yedi, B dört hexadesimal renk kodu arkadaşlar. OK basıyorum. Tekrar OK dediğimde sayfamız bu renkle dolduruldu. Bir de internetten araştırıp da bulduğumuz bir texture'ı buraya ekleyeceğiz. Bunun için File, Place yani yerleştir düğmesine tıklıyoruz. Ve buradan internet üzerinden bulduğum bir birçok paper yani kağıt örneği var. Biz burada, e, karton kağıt örneğini kullanacağız. Karton kağıt paper on beşte Place dedikten sonra bu kağıdımız buraya geldi. Şimdi bu kağıdımızı doksan derece çevireceğiz. Bunu yapabilmek için Shift tuşu basılıyken arkadaşlar çevirebilirsiniz. Bakın açılarımızı görebiliyoruz. yetmiş beş derecede şu anda. Evet, tam doksan derece ben bu kağıdı şu şekilde çevirdim. Bunu çevirdikten sonra kenarlardaki noktalardan tutarak boyutunu artıracağım. Düzgün bir şekilde bunu yapabilmek istiyorsak arkadaşlar Shift tuşu basılı tutarak bunu gerçekleştirin. Shift tuşuna bastım ben. Düzgün bir şekilde bunu şekilde büyütmeye çalışıyorum. Evet. Alt köşeden de çekiyorum. Diğer alt köşeden de çekerek devam ettireceğim. Evet, bir miktar boşluğumuz kaldı. Bunun için biraz daha büyüteceğim arkadaşlar. Yine düzgün bir şekilde Shift tuşu basılıyken bunu yapıyoruz. Evet. Yine bu taraftan da bir miktar büyütüyorum. Evet, kağıt görüntümüz buraya yerleşti. Şimdi Enter tuşuna basarak kağıdımızı buraya yerleştirdik. Daha sonra kağıdımızı biraz daha netleştirmek için Filter, Sharpen filtresini uygulayacağız. Yani keskinleştir. Buradan Sharpen'ı kullanıyorum. Bir miktar daha keskinleştirdim. Bir miktar daha keskinleştirmek istiyorum. En son uyguladığım filtremi tekrar uygulamak istiyorsam Kontrol F'ye basabilirim. Veya buradaki buraya tıklayarak, buradaki seçeneğe tıklayarak tekrar artırabilirim. Bir miktar daha artırınca keskinlik daha da arttı ama bu benim çok hoşuma gitmedi. Kontrol Z'ye basarak bir kez geri gidiyorum. Evet. Şimdi bu şekildeyken birazcık da bu kağıdımızın opacity değerini, yani geçirgenlik değerini azaltacağım. Evet, bunu bir miktar göz kararı yapıyorum. Evet, şu şekilde yüzde yetmiş ikiye, yüzde yetmiş dörde kadar opacity değerini düşürdüm arkadaşlar. Daha sonra yazılarımı ekleyeceğim. İlk yazımı ekliyorum. Bunun için text'e tıkladım. Buraya bilişim teknolojileri alanı veya sadece bilişim teknolojileri yazıyorum arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra Enter'a basıyorum. Yazımı belli bir düzeyde sayfayı kaplayacak şekilde yazı puntosunu artıracağım. yetmiş iki yaptım. Evet, yetmiş ikideyken sığıyor mu diye bakıyorum. Evet, tam olarak sığdı. Biraz aşağıya alıyorum. Ve bunu aşağıya aldıktan sonra hemen Blending Options'ta gerekli opsiyonlarımı tanı-, tanımlayacağım. Bunun için Blending Options seçeneğindeyken opacity değerimiz yüzde yüz, fill opacity değerini ise tamamen azalttım. Yani sıfırladım. Ee, yani dolgu geçirgenliğini sıfırladım arkadaşlar. Tabii ki burada yazımız kayboldu görünüyor. Aslında görünmez hale geldi. Bunun bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi sırada renklerimizi uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi önce içimize, yazımızın içine arkadaşlar gölge uygulayacağız. Evet, gölge uygulamak için Inner Shadow, yani iç gölge seçeneğini seçiyorum. Gördüğünüz gibi yazımız tekrar belirginleşti. Çok derin bir görüntü oluştu. Distance değerini azaltarak bu gölge derinliğini ayarlayabiliyoruz. Biz distance'ımızı burada bir yapacağız. Kenarları da sadece gölge olsun istiyoruz. Size değerimizi ise bir diyelim. Evet, bir biraz fazla az oldu. dört vereceğim. Evet, dört biraz daha iyi görünüyor. Bir de beşi deneyelim arkadaşlar. Evet, beş de olabilir. dört veya beş. Ben, e, bunu şimdilik beş olarak bırakıyorum. Inner Shadow değerimizi beş yaptık. Tabii ki, e, bu gölgemiz birazcık buradaki, e, renklerden yakalamamız gerekiyor. Oradaki renklere yakın olmasını istiyorum. Yani biraz kahverengimsi olmasını istiyorum. Çünkü kağıdımız biraz kahverenginin tonu. Ona göre seçeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir renk oluşturabiliriz. Evet, şöyle bir kahverengi var burada.
Evet, kahverengi bir renk oldu. üç E yirmi yedi yirmi yedi renk kodu. Biraz daha koyulaştırabiliyor muyuz diye bakalım. Veya biraz daha açalım. Açınca nasıl bir sonuç elde ediyoruz. Evet. dört C otuz otuz benim için şu an için uygun arkadaşlar. Bakalım biraz daha siyaha getirelim. Tekrar siyah yapalım. Evet, siyahtayken biraz daha benim için daha iyi olduğunu düşünüyorum. Fazla açtığımız zaman bu belirginlik azalıyor. Olabildiğince e, belirgin olmasını istiyorum. Ve şu anda kağıdımızın üzerine sanki bastırmış gibi bir e, gömülü yazı oluştu. OK diyorum. Ve ayrıca Color Overlay ile içini dolduracağız. İçini doldururken de dikkat edeceğimiz husus şu. Yine buradaki renk tonlarından, yani arka plandaki resmin, texture'ın arkadaşlar renk tonlarından seçmemiz önemli. Bunun için ben renk kısmını paletine tıkladıktan sonra burada e, faremi gezerek buradaki renklerden seçmeye çalışıyorum. Burada her türlü renk var. Evet. Şöyle bir renk seçtim arkadaşlar. OK dedim. Ve opacity değerini biraz düşüreceğim. Eğer düşürmezsek gömülü yazı efektini biraz kaybetmiş oluruz. Evet, yüzde elliye kadar bunu indirdim arkadaşlar. yüzde elliye kadar. Yüzde biraz artıralım. Nasıl oluyor? Evet, yüzde altmış yaptım. Evet, yüzde altmış benim için uygun. Evet, Color Overlay ile biz e, bu yazımızı gömülü yazı haline getirdik. Birkaç tane daha yazı ekleyerek çalışmamızı tamamlayalım. Text diyorum. Hemen yeni yazımı ekleyeceğim. Şöyle yapalım. E, Ahi Evran. Yazımız biraz büyük arkadaşlar. Bu şekildeyken puntomuzu biraz düşürmek istiyorum. otuz puntoya kadar düşürelim. Ahi Evran Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi şeklinde yazdım. Yazımız yine sığmadı. Biraz daha küçülteceğim. yirmi dört puntoya aldım. Evet, şöyle tam ortaya alalım şu şekilde. Tam ortaya aldım. Enter'a bastım. Üstteki uyguladığım efekti aynısını buraya da uygulayabilirim. Bunun için üstteki yazımdaki layer stilini arkadaşlar buradan kopyalamak istiyorum. Bakalım kopyalayabileceğimiz. Bilişim teknolojileri yazan yazımızın üzerine geliyoruz. Sağ tuşla tıklıyoruz. Copy layer style diyoruz. Daha sonra üstteki yazımızın üzerine gelip paste layer style diyerek bunu buraya yapıştırdık. Fakat alttaki yazımızın yazı fontu daha küçük olduğu için üsttekine göre daha karanlık ve daha koyu bir hal aldı. Biz bundan kurtulabilmek istiyoruz. Bunun için inner shadow değerinde değişikliğe gideceğiz. Yani beş piksellik size değeri biraz fazla. Bunu bire çekeceğiz fakat üsttekini uygulamış olduk. Cancel diyerek arkadaşlar kaldıralım. Üstteki yazımız için demiştik. Sağ tuş Blending Options diyelim. Buradan Inner Shadow'a gelelim. Ve buradaki gölge değerimizi önce bir yapalım. bir yaptım. Opacity değerini de biraz düşürürsek nasıl oluyor diye bakıyorum. Çok fazla da düşürmemek gerekiyor. Çünkü görünmüyor arkadaşlar o zaman. yüzde yüz değil de şöyle, evet, şu şekilde yüzde yetmişte bırakmak istiyorum. yüzde yetmiş yaptım. Bu şekildeyken ayarımızı yaptık. Üstteki ayarımıza bakalım. sıfır. Color Overlay kısmına geliyorum. Burada da bakalım opacity değerini biraz daha düşürürsek nasıl bir sonuç elde ediyoruz diye. Çok fazla düşmüş oluyor. Evet. Yine burayı yüzde ellide bırakmak istiyorum. Inner Shadow kısmında distance'ımızı biraz düşürmek istiyorum. sıfır yaptığımız zaman nasıl bir sonuç elde ediyoruz diye bunu görmek istiyorum. sıfır yaptığımız zaman tam iyi bir sonuç alamadık. Burayı sıfır yapıyorum. Evet, sıfır yaptım. Burada tabi üstteki yazı gibi olmadı tam olarak. Biraz kabarıklık hissi verdi. Bunu e, tekrar ayarlarını ayarlamaya çalışacağız arkadaşlar. bir yapalım. Şokumuzu biraz artıralım. Bakalım nasıl bir sonuç elde ediyoruz. Evet, çok koyu yaptı. Geriye doğru aldık. Evet. Yazımızın fontunu biraz daha artıracağım arkadaşlar. otuz yaptım. otuz yapınca nasıl bir sonuç elde ediyoruz? Bunu görmek istiyorum. Evet, buradan taşıyabilecek miyiz? Fazladan bir layer oluşturduk. Onu silelim. Evet, bu şekilde taşıdım. Yazı fontumu daha da kalınlaştırabiliyor muyuz diye bakıyorum. En, en kalında zaten şu anda. Evet, Enter'a bastım arkadaşlar. Color Overlay değerimi biraz daha artırmak istiyorum. Opacity değerini. Bakalım nasıl bir sonuç elde ediyoruz. Evet, şu şekilde artırdım. Şimdi son olarak bir yazı daha ekleyeceğim. Bu çalışmamızı biraz daha şöyle küçültelim arkadaşlar. otuz punto değil de yirmi altı punto yapalım. Evet, yirmi altı puntoda kalsın. Bu şekildeyken ortalayalım. Evet. Son yazımızı da ekleyeceğim. Son yazımızda ok-, okulumuzun tanıtım için kullandığımız sosyal ağ adresini burada paylaşmak istiyorum. Küçük harflerle facebook nokta com Bilişim Teknolojileri alanı şeklinde buraya yazdım. Buradaki layer stilini tekrar buraya arkadaşlar yapıştırıyorum ve bu yazımda şöyle bir değişikliğe gitmek istiyorum. Color Overlay kısmına geliyorum. Rengini değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle mavi yapmak istiyorum burayı da. Daha koyu mavi olmasını istiyorum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Çok koyu da olmasını istemiyorum.
Evet. Şu şekilde daha iyi oldu. Daha gömülü bir hal aldı arkadaşlar. Evet. Inner Shadow'umuza bakıyoruz. Bunu da bir miktar düşüreceğim. Şöyle yapalım. dört olsun. Bir miktar düşürdüm. Opacity değerini biraz daha düşürmek istiyorum. Bir miktar daha opacity değerini düşürdüm arkadaşlar. Mavi rengimizi de opacity değerini biraz artıralım. Bu istediğimiz mavi olmadı opacity değerinden dolayı. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Çok koyu renklere de gitmek istemiyorum. Evet. Gri bir mavi seçmek istiyorum aslında. Griye yakın bir mavi seçmek istiyorum. Evet. Tekrar opacity değerini düşürüyorum arkadaşlar. Arkadaki e, kağıdımızın desenlerinin görünmesini istiyorum. OK dedikten sonra bunu da ortalayacağım. Evet, hepsini sayfayı ortalamak istiyorum arkadaşlar. Zaten ortalı görünüyor en üstteki. Evet, hepsini sayfayı ortalıyorum. Bunları tam olarak ortalamak istiyorsak şöyle bir şey yapabiliriz. Layer'lar seçiliyken yukarıda ortalama düğmemiz var. Buna bastım. Şimdi arkadaşlar taşıma aracına tıklarsanız bu şekildeyken daha iyi ortalayabilirsiniz. Burada Align yani yaslama seçenekleri var. Evet, ben buradaki yaslama seçeneğini tıkladım. Bu şekildeyken evet, tam olarak bu şekilde ortalıyorum arkadaşlar. Paragraf kısmından da yazılarımın büyüklüklerinde biraz daha değişikliğe gitmek istiyorum. Bakalım nasıl bir değişiklik yapabileceğiz. Evet. Bu şekilde bir değişikliğe gitmek istiyorum. Biraz daha sayfama yaymak istiyorum yazılarımı. Evet, bu şekilde yaydım. Ve e, bu yazılarımı arkadaşlar birazını yukarı, birazını aşağıya alarak hizalayacağım arkadaşlar. Şimdi bütün layer'larımı seçiyorum. Layer'larımın tümü seçiliyken eşit şekilde ortalamak istiyorum. Evet, şu an zaten ortalı görünüyor. Bir de aralarındaki mesafeyi eşitlemek istiyorum. Bunun için bakalım nasıl bir çalışma yapabiliriz. Buna bakacağız. Evet. Şuraya tıkladık. Evet, gördüğünüz gibi yazılarımız arasındaki mesafeyi de bir miktar eşitlemiş olduk. Gömülü yazı uygulamamız bu şekildeydi arkadaşlar.